Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri ve bizleri sosyal medya üzerinden takip eden kıymetli Arnavutköylü hemşerilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aldığımız kararların ülkemize ve Arnavutköy ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kıymetli meclis üyelerimiz, bizler farklı siyasi partilerde siyaset yapabiliriz. Fakat ülkenin değerlerinde aynı yere, yani halka, sosyal ve ekonomik alanda hizmet etmek zorundayız. Kreşlerde eğitim alan çocuklarımız her zaman devlet kurumlarının himayesinde olur. Devletine borçlu birer bireyler olarak yetişir. Vakıfların, kişilerin, şahısların adamı olarak yetişmezler. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak kreşlerin ve eğitimin her zaman savunucusu olacağız. Ve halkımız da bunun takipçisi olacaktır. Gelelim Arnavutköy Belediye Başkanımızın sosyal medyada güzel bir paylaşımına. Seyrettik, seyrediyoruz. Olması gereken çalışmalar da zaten budur. Arnavutköy'de kreş ihtiyacı var mı? Bunu tartışmak gerekiyor. Tabii ki var. İstanbul'da artan nüfusla beraber Arnavutköy'ümüzde 350 bine dayanan bir nüfusu var. Bu nüfusun artışıyla birlikte ilçemizde yeni ihtiyaçlar ortaya çıkmaktadır. Ekonomik şartların ağırlığı nedeniyle artık bir evde sadece anne ve baba çalışması yeterli olmamakta, büyük kardeşlerin ve büyük ablaların iş gücüne katılma zorunlu hale gelmiştir. Buna rağmen pek çok aile temel ihtiyaçlarını karşılamak zorunda ve çalışmak zorundadır. Bu ekonomik koşullar ve toplumsal değişimler özellikle çocukların yaşam koşullarını olumsuz etkilemektedir. Aile bireylerinin hepsinin çalışmak zorunda kaldığı bir ortamda evde küçük çocukların çoğu zaman yalnız kalmakta ve sokak kültürüne maruz kalmaktadır. Bu durum çocuklarımızın fiziksel ve zihinsel ve sosyal gelişimini ciddi anlamda tehdit etmekte. Geleceğimizi inşa edecek nesillerin risk altında büyümesine yol açmaktadır. Üstelik ülkemizde kontrolsüz göç dalgaları ve milyonlarca sığınmacının varlığı bu tabloyu daha da karmaşık hale getirmektedir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yuvam İstanbul projesi kapsamında daha önce de belirtmiştim, 3 tane kreş açmış ve çalışan aileler çocuklarını bu kreşlere emanet ederek çalışma hayatına katılabilmiştir. Sizin de sıklıkla vurguladığınız sosyal belediyecilik anlayışı çerçevesinde hem sığınmacı çocuklarımızın hem de kendi çocuklarımızın güvenli, sağlıklı ve sağlıklı gelişimlerini destekleyen bu ortamda büyümeleri için yerel yönetimlerin öncü bir rol üstlenmesi gerekmektedir.
Geleceğimiz olan çocuklarımızın sağlıklı, güvenli bir şekilde büyümesi için bu konuyu öncelikle ele almalıyız. Arnavutköy Belediyesi olarak bu konuda güçlü bir iradeyi gerçek manada ortaya koymalıyız. Bakanlığın ilgili yazısı ile ilçemizde Arnavutköy Belediye'miz kreş açmaya devam edecek mi? Veya kapatma sonrası veya kapatılacak mı? Veya kapatma sonrası hizmet kaybına uğrayan vatandaşlarımıza nasıl bir çözüm önerilecek? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul öncesi kurumların kapasitesi, doluluk oranı tespit edilecek mi? Hiçbir resmi dayanağı olmayan bakım evi, sübyan okulu gibi yasa dışı alanlar nasıl kontrol altına alınacak ve tespit edilecek? Arnavutköy'de yeni kreşlerin açılmasına yönelik bir plan ve proje mevcut mudur? Kreş açılması planlanıyor mu? Planlanıyorsa bu kreşlerin hangi mahallelerde kurulması düşünülüyor veya planlanıyordur?